Karanlıklar içinde yarının meçhulüne bir uğraş sarar beni. Unutkanlık her deme zamani acıları imtihanım ahirete tek çarem tevhidin çehresine. Kavrulurken bedenim asrıma isyan eder. Bir yalnızlık kederi benliğim tarumar eder. Zoraki kalmışlara ALLAH nurun cezbeder. Çare elbet her daim TEVHİD ile. Kanmışım nefsimin seslerine, çare ki nimeti İSLAM ile her daim yakınımda hamdolsun Rabbimize. Kalmışım nefsimin hederine. Kanmışım nefsimin seslerine, kalmışım bir tek bir ALLAH ile her daim yakınımda hamdolsun Rabbimize. Kanmışım nefsimin hederine. Cümleler kifayetsiz, akıllar gaybe uzak. Ne yarına eminim ne de baş ucuma kanat. Germişim süzülerek İslam'ın huzuruna. Hak olan bir davaya baş koyduk biz bu yola. Kavrulurken bedenim asrıma isyan eder. Bir yalnızlık kederi benliğim tarumar eder. Zoraki kalmışlara ALLAH nurun cezbeder. Çare elbet her daim TEVHİD ile. Kanmışım nefsimin seslerine, çare ki nimeti İSLAM ile her daim yakınımda hamdolsun Rabbimize. Kalmışım nefsimin hederine. Kanmışım nefsimin seslerine, kalmışım bir tek bir ALLAH ile her daim yakınımda hamdolsun Rabbimize. Kanmışım nefsimin hederine.